Maria. Bugün çekmek istediğim videosu çok farklı olacak. Gözlüğe bakmadan makyaj etmekle bağlı. Evdeyim de oturmuşam, makyajsız, saçlarım dağınık ve yanında da getirdiğim makyaj məhsullarını çalışmışam ki, hiç birinde olmasın. Sadece istemiyorum ki, birden səhvdən e, haberim olmadan gözlüğe bak ba bakmayın diye. <laughs> Biraz heyecanlıyam. Dedim ki, beğeneceksiniz videonu. Beğenseniz, like deymesini basmayı, yaddan çıkarmayın. İstifad ettiğim kameradan da özümü görebilmiram. Yani ekranı görmeyen. Ekranın kabağı da yoktu. E, yani Hiçbir yanımda gülkü yoktu ve biraz heyecan bastı, benim biraz da kıvır kıvırım. Ee, başlayalım. Ee, Üzümler L'Oreal'dan Infallible 24 In Saat Matte kalitesini çekeceğim. Matte numara 30 hani. Ee, bundan götüreceğim biraz elma. Ve bakın kızlar, fırçası, fırça anketime yanımdan çıkıp başka fırça anketime geldim. İstifade ettiğim fırça, edeceğim fırça, Sigma'dan Flat Top Synthetic Copy fırçası numara Echestat. Kaçtım yukarı, ben yine kasa oldum. Hmm. məndən ki axırda. Orqolo bir nəsbodum mənim axırda çatdım mən. Çox qəribə hissdir. Çünki çünki bilmirəm hara baxım, bilmirəm necə əktliyim, necə özməf, ə, necə davranım. Bilməm lazımın qədər çəkmişəm bu tənənnənin yoxsa yox. Uyğun yuxarıda e, cizgi filmə baxır, ona görə bir səs ki basacaq. Əgər e, eşit səs, bilin ki, Şahin bir yuxarıda səs çıxarır. Tamam, nə yani, yaxşı dağı dağıtım ki, çalışacağım ki, e, bacardığım kadar, yani, yaxşı makyaj etməyə çalışım. Biraz çox dağıtım. <laughs> Sonra gəlməsinlər, Turan'ın güzgüsüz makyaj etməyinə bax. Turan, sorun məsinlər ki, Turan'ın güzgüsüz makyaj etməyinə bax. Demek, inni kemst ég að göð áltu kancílaja. Geðit ég að Brimel-dan Wake Me Up kancílasina nömra On Ivory. Það er að göðun áltuna kikið -e eitthvað. Oh. oh my god! Lækki, lækki, darstur ég það maður? videonun kısa. Bir de ge, e, biraz, biraz daha pre, periskopta danışırdım. Ruban'a cam yayın etmişti. Söhbet edirdik. Bir de Ruban'a geldi. Ağlıma, ağlımıza, kızarım ve çok heveslendim. E, Yorgun olmama bakmayarak. <laughs> Canlı yani yani çok bırakıp düşmüşem ki videonu çekin. Dedim hmm. hevesim varken çekin videonu. Sonra vaktim olmaz. Demek... <laughs> Aç. Hıh. Bir renk Fikime çok iyi akşamdım. bronz e, ee, bronza geçen. Bronzadaki dediğim gibi çalışmışam istatik bir mahsullar güç olanı tapın. Ben de olan bronzadan hafif güçlü -gü olduğundan ben de böyle silikin bir palet verdik. Güçlü -gü olan hissesi kırılır. Kırılır yani ki bakıp ayrıdır ama bir yeri takma olur. Onu ayrılmışam güç güçsünden ve götürüp etmişam ki yine de bakma birden serften ee, gözüm değer. Yani güç giden görevlerim İstemiyorum ki e, ee, maraklı yeri yani istemiyorum ki ee, sürprizi sürpriz poz olsun götürüm e, ıı, silikten face foam paletini, bendeki light 373 ve Sephora'dan fıda fırçasına ıı, bronz ederim özümü. Ben iki bronz, bronzlamak zaten, ıı, bronz, sizlerde bronz çekmeyi yani. de ona göre ıı, ıı, de bu, ıı, bu hissesinden. Çünkü hem bronzu çekerim ve bilirim, ıı, aralar aparmak lazımdı. Yani böyle danışıram e, ya büyük, büyük sonra, özümü Çünkü bir çiğ yüzeyden ıı, kaş paletini götüren, engel ıı, kesik fırçalarını batıran kaşlarımı dolduracağım. Bir de siz <laughs> Ayda, bizə təsəvvüründə də yəni riyətlə səhs vacib yerə mütləqdir. Və bilik yoxdur. Amma makyaj kəcətlərsiz, maşarsız da gedə bilmirsiz. <laughs> Çox çək nə var. Aşani Swiss, Çoraxani Swiss, yəni ki, hissəni unut, qaşardadır. siton qələstərəm. İndi kiçik çənə. Yenidən kiçikdəki inqoftun paletini götürdüm. Bunda heç bir risk yox olmadı. Bundan heç bunun içində heç bir problem olmadı. Keçirə. Ay da kiçəndə belə yaxşı var. Müəllim, baxaq. Belə bir rəngdir. Qəhvəyi tonlarda olan bir rəngdir. Nömrə 305. Onu məktəb mək fırçası 224-ə atıb. Bat, məktəb fırçası 224-ə. Mək Və onu gözün kəsil hissəsinə qoyaram. Bu asandır. Hmm. sobstu gəzə varam Ay! I. I can't do. Bu çox-çox qarışdıracağam ki. Çox ısırdı, o sün tək yer qəftarları qalmasın. Sıra götürəm, həmin də hansı rəngdir? Deyəcəm 607 ə, olan tənim. Onu götürəcəm barmağımın üçün. Azın qapaq səsinə aparacam. Mesela yine de sanki, sanki başım karşısın. Çok garip gelir. Sonra götüreceğim. Ah, bu yok. Nakitem bir akı fırçana bağlayacağım ki harası sertleşemse e, biraz düzleştirin, biraz yakışlaştırın. Çok da berbat görünmeyecek ki video hakkında. Bilmiyorum bu video altında harada har sevecek. İnsan tapılacak ki yazacak ki. Hah! İnanmıyorum. Harada sevecek var bakır. Harada sevecek bakır edir. Ama inanın bir video yoktu burada kızlar. बोल दूँगा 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 बोल दूँगा

dedi. Dedim çok mı? çok <laughs> Neyse. de sağlıyorum. çünkü mümkünatı yoktu böyle kimileri Yani olabilmez Kim çekse ona canlı baba. geçeceğim tuşa. E aslında tuşuna sana sandırdım önce. O ya tuş çekmişim. tuşu bu tuşu yapış yapış edilir. Ama pis tuşu değil <laughs> ki bakmaya göre. Ben bir en masantı benim bronzer bir de oldu. Hadi. Alnıma. Alnıma da götüreceğim. bir ettiğimiz paletten. E, Sigma F40. Sigma fırçası nömre F40. Batıracağım. Ve alnıma sandım. Çok asandı. Sonra geçip ortadaki aydınlatıcı hani fırçanın e, baş hissesine oradaki aydınlatıcını çekecek yerlere koyacağım. Borunun üstüne. Böyle onda fırçayı fırçana karıştırıyorum. Bu aydınlatıcımız geçen kalın mevcut da bu bize çektiklerimiz geçen kalın Şimdi <laughs> geçerek dodağ boyasına. Dodağ boyasındaki e, nude istemedim sipariş edip Geç ara sadece Maybelline'den Fusion Flash 902 Ə, təbəssüm. Çox miyon çəhrayı rəngdədir Barbie. Məncə pomadı daha ki yaxşı görsənər. Qızlar, gözəl makyajım qətardı. İndi isə özünə baxacam.